Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Surf 2'deyiz. Ne haber? Bugün arkadaşlar Nvidia GeForce'dan şey yapıyorum. Şu alttaki videoyu da kapatayım.
Bunlar ya.
Hızlı bir giriş oldu. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi geçelim zaten öylesine oynayacağız. Bakalım kalite iyi mi bu videoyu, yani ilk defa Nvidia GeForce'dan çekiyorum. Bilmiyorum tam kalitesini. Ama iyi diyebiliyorum. Bu arada Surf'te de o kadar iyi değilim yani, öyle bir iddiam yok. Aha. Şimdi bu kenarda vurmak yok. Gelsin direkt öldüreceğim. Hatta pompalı oynayalım Nova.
Map'in ayarlarını değiştirebiliyor musun? Onları yapıyorum.
Övgü atan övgü atılır.
İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur bu adamların sesinden.
Yok yok.
Ona göre. Hani birazdan kısarım olmazsa.
Ha, yasak mı? O zaman
Kimse gelmiyor ya, tamam. Aha. Hemen birisini daha gördük.
Al.
ha.
Ne yapayım? Allah, FPS drop girdi. Nasıl ölmedi lan o? Ana. Bekle ben bir dolurum. Bunlar niye AFK ya? Hiç tadı çıkmıyor böyle. Ana ne yapayım? <laughs> Ya. Hemen satın alma bölgesine gidelim de. Ha, şurada AUG varmış aslında.
Ha, vurmaya çalışıyorlar ama. Hapishane.
Ben sana bir attım bu arada.
Bunlar hapishanede mi?
He.
Aynen.
Ben de
Lan. Hemen hatta hapishaneye gideceğim. Ben bunları alayım. Aa, bu yukarıda. Tamam. Hatta bununla gideyim. Nerede? FAMAS ya da P90 alalım.
Cool Toy. Bunny up açalım mı? Ama biraz vakit geç.
Bunlar oynasa keşke ya iyice. Hadi Nova alalım. O AK güzel. Hatta bunu da alayım. Bunny hop. Yok ya, Surf iyi şu an. Aha. Tamam, ben şimdi onu öldüreceğim direkt. Ya niye açıyor ki ya? Hayır aslında kapı yok, açma mı çıktı lan? Başar bunny hop da güzeldir ya. İki tane farklı olur en azından Surf 2 hem de bunny hop. <clears throat> Hayır öldürme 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 öldürme. Of. Çok iyimsizdim ya. Hemen kenara gideceğim. Anladım. Of. Kim vurdu lan kafama? Kafam acıdı. Aha. Bekle canım diyeyim şuradan. Ya of, fena vuruyor bu ya. Boşver gel AWP AWP, ben şunun içinden geçeyim hemen bir. Arkadaşlar bir de neydi? Yarından itibaren editli videolar atmaya çalışacağım. Yani böyle güzel olacak editli videolar. Şu an odamda değilim, başka bir yerdeyim. O yüzden yani o kadar uğraşamayacağım videoya, direkt gireyim dedim. Zaten uzun zaman yani zaten atamıyorum videolarda. O yüzden sıkıntı oluyor. Oha be, hile lan bence bu.
Bekle. Hadi M7 ile bunun kafasını uçurak. Gelin. Hemen şu kenara geçelim. Bunny ile. Allah Allah, hayır ya. Mouse da çok küçük yerde olduğu için şey döndüremiyorum, o yüzden. Kenarlardan şey yapamıyorum. Hop. Tamam, uçtuk. Hemen ya ananı babanı ya. <laughs> Çok şanslı. Bu niye beni takip ediyor bu? Ha, çok garip öldü lan. Uy, beleş AWP, nice.
Aga Surf sarmıyor ya, çok az kişi.
Zaten bana açacaklar. Aha. Al beni yukarı. Yukarı al beni. Yukarı çıkma taktiğimizle. Hop.
Bekle orada geliyor.
Hı, tamam. Düşman hasar yok zaten ya. Ha, şimdi sınırsızlık döngüsüne girelim hadi. Ha, helal olsun ya. Oy.
<laughs> Ya.
Hapishanede birileri var mı acaba? Uçarız ona göre. Hapishanede birileri yok. Bu adamlar nerede be?
Sıktı ya. Başka bir map'e geçelim. Yani şeye geçelim. Ama öbür server'a girince gelirim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, neydi, başka bir yer buldum. Buraya da ilk defa neydi girdim. Bakalım şimdi hemen knife'ımızı alalım. Nerede benim bıçağım? Bekle. Heh, bu. Oo, çok güzel yapmışlar. Burası da surf'müş. Ben bunny zannediyordum. Ha, tamam, paraşüt yok bir. Tamam, ilk önce zaten map'i anlamamız lazım. Tamam, buradan uçacağız. Ha, oraya gideceğiz, okey. Anladım abi. Oraya gidiliyor mu lan? Ha, buradan tırmanabiliyormuşuz. Ay oğlum, o adamlar nasıl uçuyor lan? He, buradan buraya gelebiliyormuşuz. Burası da surfli yer. Anladım abi, tamam. Yok. Aa bekle, buradan da mı güç alıyorlar acaba? Bekle, ben niye SC'ye basıyorum full ya? Tamam, oradan kenardan. Okey. Şuradan şöyle gideceğiz. Tamam anladım. Şimdi yaparız. Yaparız. Anladım. Haydi. İşte bu. İnşallah checkpoint falan vardır. Tamam, buradan alıyoruz galiba. Tamam. Wow. Buraya nasıl gireceğim ki? Çok garip. Kolaya da benziyor ama bekle. Yok. Şöyle misin ha? En sonunda tam zıplasam. Nereye gidiyoruz? He, evden. Yanlış oldu.
Lan sola doğru ittirdim. Niye burada takılıyorum ya? Takılmamam lazım. Ya kolaya benziyor aslında. Haydi. Hadi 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 abone ol, abone ol, abone ol. Yoksa o el deliğine mi gireceğiz? Hadi bakalım. Yok arkadaş ya. Bir daha yapamazsam büyük ihtimalle server değiştiririm çünkü. Büyük ihtimal çok kolay ama ben geçemiyorum. Bayağı kötü. Bekle. Burada direkt zıplamayacağım. Burada hop hop. Ne oldu lan bana? Tamam, olayı biraz anladım ya. Şuradan zıpladım. Hop gittim. Ev bacasına mı gireceğiz? Aynen buraya girecekmişiz. Okey, sıkıntı yok. Tamam, buradan delikten gireceğiz. Anladığım kadarıyla şu anlık. Zormuş. Hadi zor demeyeyim de şimdi <laughs> izleyenlerin yarısı şu an sövüyordur belki bana. Tamam, yine oraya gideceğiz, okey. Hop. Yok abi ya. Ay ananı babanı. Yok zaten bu olmadı direkt. Ha, sınırsız mermi de sıkabiliriz. Tek sıkıntı bir de oraya değebilir miyiz acaba? Bu oraya çarpıyorum ikidir. Değebiliyormuşuz, güzel. Aha, direkt geçirdi, okey. Şimdi bir bakalım. Yok. Buraya değeceğiz. O kırmızı yere değmemiz lazım. Ben anladığım kadarıyla şöyle. Aa yok. Yukarıdan o adamı gördüm, öyle zannettim. Hayır hayır hayır. Tamam, sakin sakin. Ha, üstünden de geçirdi. <gasps> Geçirmemiş. Kötü oldu bu. Yandan da olmuyormuş. O bekle lan. Acaba şurada geçirir mi? Oyunun şeyini. Bakalım bakalım bakalım. Yok lan. Tek akıllı benim zaten de. İşte bu. Geçtik mi lan aynen. Hop şöyle hop. Hadi. Va. Ana. Kaydı lan. Selamünaleyküm birader.
Ya. Ay. FPS drop girdi kesinlikle o yüzden. Tamam. Şimdi. Hop bir. Ha. Hop. Tamam. Bir. İki olmadı. Direkt zaten buradan buraya geçiliyor direkt. O kutuya basmaya gerek yok. Hop. Gerek. Ben bastım. Hadi ulan. Hoppala cuppala. Bitti. Nice. Oo, şimdi sağ sol yapacağız büyük ihtimalle. Bir. Aynen. Sulardan zaten geçilmiyordur. Boşuna yapmamışlardır. Aa, geçtim mi? Hayır. Oradaki çöp kutusuna. Yok lan, orada bir şey var. Bekle, ona bakmam lazım. Tamam, şu an onu araştıracağız. Orada ne var? Uf, tam o yuvarlığa denk gelmem lazım. Belki görmüşsünüzdür şu an. Nice oğlum. Nice oğlum. Abi. Hop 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 hop.
Victor!
Kim vardı lan?
Victor!
Chatten yazmışlar. Hop hop. Yok abi ya. Çıldıracağım. İşte bu. Tamam, güzel. Şu ses beni gıcık etti ya. Yürüme sesi. Hoppala cuppala. Orada delikler vardı bu arada. Onlara gireceğiz galiba. Yok. Ana geçtim. Ha, sadece oraya geçmekmiş. Kolaymış o zaman o. Ona ne avradını. Bu bayağı zor. Aslında kolay da olabilir, bilmiyorum. Tamam ya, bak. Sağ sol direkt. Bu kadar. Allah, çok kenardan atladık. Bekle. Oo, tamam yapıyoruz ya. Heh. Hop. Tak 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 tak. Biraz yukarı doğru şey yapacağım. Çok kötü atladım yine. Abim. Bir kere çok kötü atladım dedim. O yüzden onunla da geçtim ya. Tamam, şimdi şuna geçeceğim büyük ihtimalle. Hoppala bismillah. Nice. Selamünaleyküm. Ona ne yapıyorum?
Uçurdu. He. Oradan da he, aynı hareket yapacağız büyük ihtimalle. Buradan böyle. Sonra böyle falan. Tamam, hop. Oo. Bunda takılacağımı hissediyorum biraz ya. Sanki. Abi yine boost alamadım. Boost almadan yapacağım zaten. Orada boost vermiyor. Hop. Yok, yine olmadı. Haydi bismillah. Hop. Haydi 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 haydi. Güzel, hop. Ya. Haydi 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 haydi. Ah be, değdim en azından. Gelişme var. Soldan yapacağım diyecektim. Güzel. Abi. Değsem olur mu? Olmaz. Hop. Hop. Koş koş koş. Tuttum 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 tuttum. Nice. Hayır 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 hayır. İşte bu be. Aa, bitti mi? Bekle. Bekle, bu restart falandır belki ya. Evet, bir şey yok. O zaman tek çare buna basmak. Bu aynen bitti büyük ihtimalle. Aynen. Hem bu birazcık güzel oldu. Hem aim redline yaptık hem de iki tane surf yaptık. Güzeldi. Neydi? Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.